Yıl bin dokuz yüz kırk sekiz. Fotoğrafçı Philippe Halsman çılgın fikirleriyle tanınan Salvador Dalí ile bir proje üzerinde çalışıyor. Amaçları sıradan bir portre değil. Dali'nin hayal gücünü, çılgınlığını, atom çağının ruhunu bir kareye sığdırmak. Dali her şey havada olsun diyor. Tıpkı atomların boşlukta durması gibi. Halsman kabul ediyor. Ve işte o meşhur fotoğrafın hazırlığı başlıyor. Bir sandalye, bir tablo, su dolu kovalar ve üç tane kedi. Ama dikkat! Bu fotoğraf Photoshop değil. O zamanlar dijital yok. Her şey gerçekten havada. Asistanlar kovalarla suyu fırlatıyor. Kediler havaya atılıyor. Dali ise tam o anda zıplıyor. Halsman deklanşöre basıyor ama ilk denemede olmuyor. Ne bir kez ne beş kez. Tam yirmi altıncı denemede o kusursuz kare yakalanıyor. Ve ortaya çıkan fotoğraf Dalí Atomicus. Dali havada, kediler uçuşuyor. Su dalgaları havada donmuş gibi. Gerçek bir kaos ama sanatsal bir düzen içinde. Bu fotoğraf sadece bir sanat eseri değil, hayal gücünün sınır tanımadığını kanıtlayan bir başyapıt. Bugün hala hem fotoğraf tarihinin hem de Dali'nin en çarpıcı simgelerinden biri. Dalí Atomicus, deliliğin fotoğrafı ve bize şunu hatırlatıyor. Gerçek delilik bazen sadece yaratıcı cesarettir. Fotoğraf bazen hayal gücünün sınırlarını aşan bir sanattır. Her kare yeni bir dünya yaratma fırsatıdır.